Gelelim diğer meseleye. <clears throat> Önce Rojin'den başlayalım. Rojin'in ölümü bir problem olarak ortada duruyor. Sebebi bilinemiyor hala. Ne oldu orada? Nasıl sonuca varıldı? Ve aslında ne yaşanıyor? Bir söyler misin lütfen?
Evet. Evet, aslında biz bugün Rojin'in ölümünü konuşacaktık aslında ve diğer siyasi gelişmeleri, işte özellikle Bahçeli'nin açılımını falan konuşacaktık.
Hı hı.
Ancak gündem deprem olunca biraz bu anlamda gündem kayması oldu. Evet, Rojin dün bir vatandaşın ihbarı ile bulunmuştu. Bir vatandaş dün Van'da sahile gittiğinde bir kişinin cansız bedeni gördü ve bu şekilde jandarmaya haber verdi. Jandarma da hemen oraya ekiplerini gönderdi ve orada çalışma yapıldı. Rojin çıkarıldı. Otopsi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü Rojin'in bedeni. Dün akşam geç saatlere kadar otopsi işlemleri sürdü. Ancak otopsi işlemlerinde nasıl bir bulguya rastlandı, neler yapıldı, onunla ilgili bir şey henüz açıklanmadı. Van Barosu bu otopsi işlemine katılmak istedi. Ancak Adli Tıp Kurumu oradaki yöneticileri, baro yöneticilerini kabul etmedi. Bu da çok tuhaf ve ilginç bir durum Enver Aysever. Diyarbakır'da oysa ki Narin Güran olayında hatırlarsanız Diyarbakır Baro Başkanı eşlik etmişti o otopsi işlemlerine. Burada Rojin ile ilgili ne yazık ki bilmiyorum hangi gerekçeyle Adli Tıp Kurumu Van Barosu yetkililerini kabul etmedi. Otopsi işlemlerine girmesine izin vermedi. Bu sabah cenazesi Rojin'in Diyarbakır'a getirildi. Yeniköy mezarlarında kadınların omuzunda toprağa verildi. Kadınlar onu defnetti Enver Aysever. Tabii ki gözyaşları vardı. Gerçekten yani çok nasıl söyleyeyim, yani yüreklerin dayanamadığı bir tablo vardı, bir acı vardı. Acı bir veda yine Diyarbakır ev sahipliği yaptı. Ne yazık ki yaklaşık 2 ay önce benzer biliyorsunuz bir olayı yaşamıştı. 8 yaşındaki Narin'i yine aynı şekilde Diyarbakır uğurlamıştı gözyaşları arasında. Bugün de 21 yaşındaki...
Peki İlyas, polis ya da aile ne üzerinde duruyor? Yani burada çok ilginç bir durum var.
Oraya geleceğim Enver Aysever. Şimdi yani aile kesinlikle kızlarının intihar edebileceğini düşünmüyor. Dün bu Rojin'in bulunduğu köye yakın bir yerde, hangi köy, şu an köyün ismini hatırlamıyorum. O köy muhtarı Rojin'in yani bir şekilde oraya bırakıldığını söylüyor cesedini. Bunu köy muhtarı söyledi.
Hı.
Basına da yansıdı bu. Dün akşam saatlerinde işte vefat haberi geldikten sonra abisinin bir açıklaması oldu. Abisi kardeşinin sudan çok korktuğunu söylüyordu. Ayağını bile suya sokmuyordu. O kadar ki sudan korktuğunu dile getiriyordu. Ve bu şekilde yani bir intihar olayının Bu anlamda aile kesinlikle kabul etmiyor. Yani böyle bir şeyi akıllarının ucundan bile geçirmiyor. Çünkü bunu gerektirecek bir nedenin olmadığını dile getiriyor. Ancak yani hani olay taze olduğu için ve otopsi işlemlerinde de en azından bu Adli Tıp Kurumu ön otopside neye rastladı, bir farklı bir şey müdahale var mı yok mu? O da bu ön otopsi raporunun açıklamasından sonra belli olacak. Ama aile kesinlikle Enver Aysever yani intihar olmadığını düşünüyor. Farklı bir şekilde Rojin'in yani ya öldürüldüğünü ya da farklı bir şekilde ortadan kaybedildiğini düşünüyor. Baba da zaten daha önceki hatırlarsanız görüşmelerimizde bu anlamda kızının intihar edebilecek bir durumunun olmadığını söyledi. İşte güle oynaya birlikte Van'a gittiklerini söyledi. Kendi isteğiyle gittiklerini söyledi. Hani bir zorlamanın olmadığını dile getirdi. Önümüzdeki günlerde bu biraz daha netlik kazanmış olacak. Dediğim gibi yani şu an Rojin mevzusunda biraz daha bu otopsi işlemlerinden sonra hani o kafalardaki soru işaretleri biraz daha yani Rojin bir şekilde öldürüldü mü yoksa işte intihar mı etti? Bu biraz daha netlik kazanacak Enver Aysever.
Ali peki, pardon, İlyas peki yani bu otopsiye kimsenin yani avukatların alınmamış olması tuhaf bir şey. Bir de yani çocuğun son görüntüleri var. Güle oynaya çıkıyor hayatın içerisinde ve biz artık o kadar çok sapkın olayla karşılaşıyoruz ki yani tedirgin olmamız için çok sebep var. Bunu takip edeceğiz. Sen genel anlamda polislerle falan ya da adliyeyle konuşma imkanı buldun mu? Yani bir darp vesaire var mı kızımızın üstünde?
Enver Aysever yani biraz hani Diyarbakır dışında olduğu için biraz bu anlamda bazı kaynaklara ulaşmakta güçlük çektik. Daha çok aile üzerinden yani hemen hemen her gün bir trafiğimiz vardı, görüşme trafiğimiz vardı. Bu anlamda daha olay taze olduğu için ben Van'da sabah saatlerinde otopsi raporunu işte almak için, ön otopsi raporunu almak için Van Barosu Başkanı ile görüşmüştüm. Dediğim gibi Van Baro Başkanı bu anlamda kendilerinin içeri alınmadığını, dolayısıyla hani o ceset üzerinde farklı bir darp ya da işkence, farklı bir şey var mı yok mu onlar da görmediği için biz de Adli Tıp Kurumu yetkililerine ulaşamadığımız için Baro Başkanı'na girişine izin vermeyen bir Adli Tıp Kurumu bilmiyorum bu anlamda.
Bu çok rastlanan bir şey mi? Ben ilk defa duydum. Yani avukatlar ya da aile istediği zaman orada olaya şahitlik yapabiliyordu bildiğim kadarıyla. Yani tuhaf bir uygulama gibi geldi bana.
Kesinlikle tuhaf. Bunu hangi gerekçeyle, hangi mantıkla, hangi akılla neden reddettiklerini bilmiyoruz. Oysa ki yani adli tıp kurumları bu tür anlamda farklı kişilerin bu tür işlemlerde eşlik etmesinde Bence o kurumun üzerindeki hani olası farklı bir algının da önüne geçer. Yani işte bu kadar insanın huzurunda bu otopsi işlemi yapıldı. Daha sağlıklı ve daha en azından kimsenin tartışmayacağı, farklı bir yere çekemeyeceği bir işlem olmuş olurdu. Ancak dediğim gibi bilmiyorum yani bu anlamda Adli Tıp Kurumu ekibi, yönetimi, başkanı kim bu kararı verdi onu bilmiyoruz. Tabii baro başkanı da şaşkındı. Yani buna anlam veremiyordu. İşte bundan bir ay önce Narin mevzusunda biliyorsunuz baro başkanının içeriye alındığını orada sonuna kadar işlemin bitene kadar takipçisi olmuştu ve bu anlamda o gelişmeleri zaman zaman kendisine de almışlar. Otopsi işlemleriyle ilgili süreci.
Şimdi İlyas, ben az önce belki de sert bir şey söyledim ama doğru söylediğimi düşünüyorum. Sen de söyledin. Anne babanın acısı neredeyse ekrandan taştı. Beni burada içine aldı. Eminim izleyen herkes için de aynı şey olmuştur. Çığlıklar, keder, oradaki ortam bize hakikaten evladını toprağa veren bir anne babanın acısını tenimizde, kalbimizde, ruhumuzda hissettirdi. Şimdi ben buraya baktığım zaman gerçekten ailenin duygusuyla özdeşlik kurabiliyorum. Sözü Narin'e getireceğim. Acı nasıl olur dedikleri zaman bunu söylemekten üzülüyorum çünkü acıları yarıştırmak gibi derdim yok ama acı nasıl olur dediğimiz zaman işte bu aileninki gibi olur diye hissediyorum ve düşünüyorum. Narin meselesinde herhangi bir kimsede böyle bir ailede böyle bir sahici bize geçen bir acıya rastlamadık. Benim gözümde öyle bir hafızamda öyle bir görüntü yok. O yüzden de gittikçe bir şeyin üstünün örtüldüğü veya toplu sessizliğin örgütlü bir hale geldiği yönündeki kanaatim ve üzüntüm ve öfkem artıyor. Narin'de her gün yeni bir şey çıkıyor. O evladın akıbetini bir türlü, yani davanın akıbetini bir türlü tam olarak anlayabilmiş değiliz. Yine dün de benzer şeyler oldu.